Tam ortasında masmavi okyanusun, dalgalarında kaybolan karanlık derinliklerindeki toz tanesiyim ben. Çatıp kaşlarımı, bakışlarımla dert yanarken gökyüzüne, o bembeyaz pamuğun alevlenip bana, rüzgarını coşturup üzerime, yüzüme vurduğu kırbaçların önündeki çaresizliğim ben. Yıldızlara dokunuşları çalınırken vefasızlıklarda, kabuslardan kanter içinde uyanıp boşluklara ağlayan o sessiz çığlıklarım ben. Cam kırıkları üzerinde sızlanmadan yürürken, kanata kanata acıtan kesiklere aldırmadan uzanıp tutacakken güneşi, acımasızca vurulan tekmelerde parçalanmış bacaklarımdaki yarayım ben. Kahrolası çaresizliklerden umutlara uzanırken tutunduğumu sandığım dalın ağacıyım ben. Bir masaldı deyip kandırabilir misiniz? Geçmişimi, geleceğimi, kimsesizliğimi kandırabilir misiniz? Buğulanmış camları silerek geceyi uyandırabilir misiniz? Sıkıca sarılıp bütün kaybetmişlikleri geri verebilir misiniz? Kilitler ardında, sırlar içinde labirentlere gizlenmiş ahlarımı duyup yaralarımı iyi edebilir misiniz? Bütün sahteliğinden kaçtığım o yılan sarılışların soğukluğunu alabilir misiniz yüreğimden? Isıtabilir misiniz ellerimi? Minicik ellerim var benim, kimseye uzanamayan, görebilir misiniz? Şımarık oyunlarım var, imkansızlıklarla karşı karşıya oynadığım. Çözebilir misiniz? Hüzünler içinde kurduğum ufacık hayallerim var. Gülümsetebilir misiniz? Bir tebessümle kocaman kahkahalara gizlenen mutluluklarımı paylaşabilir misiniz? Küçücük çocuğum hala. Sevgileri, sarılışları elinden alınmış. Küçücük yaşta umarsızca kadın yapılmış. Oyunları yarım kalmış. Nefes alıp veren varlıklarıyla öksüz yetim bırakılmış. Sade bir yudum sevgiye, yağmur damlası bir tebessüme, sevgiyle içten sarılışlara muhtaç küçücük çocuğum hala. Sadece devasa, ufacık bir kadın çocuğum ben. Sarılıp da avutabilir misiniz?